Selam dostlar, ben Furkan. Bugün size CoinPayu sitesini tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım. CoinPayu sitesi size reklam izleyerek, görev yaparak ya da faucet sayesinde kripto para kazanma, kazanma imkanı sunuyor. Ee, öncelikle biz burada reklam izleyerek kripto para kazanma yöntemini deneyeceğiz. Şöyle hemen e, şurada click on site kısmına tıklıyoruz. Kazanma seçenekleri çok düşük. Mesela farklı şeyler olabilirdi benim düşüncelerim. Mesela, mesela reklam izleyerek değil de e, günlük görevler ya da o tarz şeyler de olabilirdi. Biraz eksik bir site ama aşırı tanınır bir site. Şöyle e, anket yaparak da kazanabiliyorsunuz. Aslında mesela e, G P X Research var. Ondan sonra Theorem Rage üzerine de yapabiliyorsunuz. Onun dışında Offerwall üzerine de baktığımızda TimeWell e, popülaritesi aşırı yüksek olarak gösteriyor. Bunları da yapabilirsiniz. Çünkü TimeWell bile biraz daha hızlı yapılıyor. Faucet kısmına da bakalım. Faucet kısmında her altmış dakikada bir bizim kripto para kazanabileceğimizi gösteriyor. Burada mesela Terra Classic her saatte neredeyse on tane launch falan kazanabiliyoruz. Hemen altında da fiyatları, güncel fiyatları gösteriliyor. Mesela Terra Launch bugün yüzde on altı nokta altılık bir yükseliş yapmış. Hemen Bitcoin e, şeye bakalım. Bir de bu, bu arada ben bir şey fark ettim. E, bunda mesela iki buçuk Satoshi veriliyor ama e, en son hatırladığıma göre şey üzerinde bizim önceki baktığımız Auto Faucet sitesi, pardon. E, önceki baktığımız Auto Faucet sitesi bundan daha fazla kazandırıyor. Fire Faucet. E, çünkü o her beş dakikada bir neredeyse size altı yedi Satoshi veriyordu. Hatta her dakika altı Satoshi veriyordu. Yani e, onun yanında bunun geliri biraz daha düşük kalıyor. Ama ödeme yapıyor mu diye sorarsanız bu, e, bu site, yani CoinPayu sitesi aşırı güvenilir ve e, ödemelerini düzgünce ne yapabiliyor. Mesela ben hala Fire Faucet'in e, ödeme yapıp yapmadığını bilmiyorum ama internet üzerindeki videolarda yapıyor diye gözükse de kendim onaylamadım. Ama CoinPayu'da kendim bir ödeme aldım.
Şöyle iki nokta yetmiş birlik. Şurada balansımız da yani elimizdeki şeyler de gözüküyor. Onun dışında e, şey de var. Affiliate olarak da mesela kendi referans linkinizi birine tıklatırsanız ve onlar da kayıt olursa ondan da kazanabiliyorsunuz. Onun dışında more kısmına da tıklayalım. Şunu cat, ya, cat kısmında da galiba biz bir kod giriyorduk. Koddan bize bir kedi çıkıyordu. O kediden de galiba belli bir miktar kazanıyorduk diye hatırlıyorum. O yöntem de var. İşte isterseniz reklam da verebiliyorsunuz. Şu advertise diye bir kısım var. Tam okuyamıyorum ama öyle bir kısım da var. İsterseniz Windows Ads, isterseniz Surface ya da Video Ads gibi. Mesela ben eğer ki yapabilirsem şu Video Ads kısmında kendi kanalımın videolarını falan göstereceğim. Bu sayede hem onlar satoshi kazanacak hem de ben de kanalımı izletmiş olacağım bu sayede ve daha hızlı gelişeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.